Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Karin Boor adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün arkadaşlar bu aracı öncelikle satın alacağız. Daha sonrasında da bir modifiye işleminden geçeceğiz. Bakalım ne gibi modifiye özellikleri varmış, bunlara bakacağız ve en sonunda da bir hız testine tabi tutacağız. Ve böylelikle de hep birlikte arkadaşlar aracın bir incelemesini yapmış olacağız. Şimdi istiyorsanız ilk olarak arkadaşlar bu aracı nasıl satın alabilirsiniz, bunu anlatmakla başlayayım. İlk olarak arkadaşlar oyundayken telefonunuzu açıyorsunuz ve internete giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında buradan hemen Southern San Andreas Super Auto sitesinde bu aracı görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere bir nokta iki yüz seksen milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Hemen buna tıklıyoruz ve buradan da istediğiniz bir rengi seçtikten sonra arkadaşlar buradan buy tuşuna basıyorsunuz ve böylelikle bu aracı satın almış oluyorsunuz. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar aracımızı bir modifiyeciye götürelim ve bakalım ne gibi modifiye özellikleri varmış, hep birlikte bunlara bir göz atalım. Evet, Los Santos Customs'a gelmiş bulunmaktayız. Hemen içeriye giriş yapalım. Aracımız off-road kategorisinde bir araç arkadaşlar. Zaten şu an ekranın sağ alt tarafında bunun bilgisini görebilirsiniz. Şimdi ilk olarak Armor'la başlayalım. En iyisini alıp geçiyoruz. Brakes yani frenleri de tabii ki de en iyisini alıp geçiyoruz. Ve bakalım bumpers yani tampon seçeneklerimiz nasılmış, bunlara da bir bakalım. Tabii off-road aracı olduğu için bununla uyumlu seçenekler görmekteyiz gördüğünüz üzere. Yani ben bunların arasından sanırım e, şu fena değil gibi. Country Bull Bar fena olmayacaktır. Rear yani arka tarafını istiyorsanız bir bakalım. Burada da e, yine fena olmayan seçenekler var. Ama hangisini yapsak şu an karar veremedim. Yani şu fena değil gibi. Ram bar olsun olmazsa fena durmadı şu an gözüme. Bunun dışında motor yükseltmesini tabii ki de en iyisini alıp geçiyoruz. Egzoz yükseltmesine baktığımızda ise bizi birkaç farklı egzoz karşılıyor. Hmm, yana da alabiliyoruz bu şekilde. Ya da şöyle üstten olabiliyor. Ee, yani bunlardan açıkçası tam bilemedim. Yani çok da farklı gözüksün istemiyorum araç. Ama şöyle yanda olabilir. Bu araçta biraz farklı yapalım. Yanda olsun. Explosive seçeneğini geçiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu seçenek aracımıza bomba yüklemeye yarar. Ve bomba yüklediğimizde de aracımızı patlatmadığımız müddetçe bir daha aracımıza modifiye yapamıyoruz. Dolayısıyla bunu şu an yapmıyorum. Fenders seçeneğine baktığımızda ise burada iki farklı seçenek bizi karşılıyor. Yani e, bu tarz bir şey yapsak mı? Olması dediğim gibi bu aracı birazcık daha farklı yapalım ve şöyle olsun. Hood tarafına baktığımızda da bakalım ne gibi hoodlarımız var. Ee, yani bu aracı şimdi biraz farklı yapmak istediğim için şöyle şeyler gidebilir bence bu araca. Dolayısıyla şu olsun olması, Supercharger olsun. Horn'u geçiyorum, Lights'ı da geçiyorum. Zira onlar korna ve ışıklandırmalar oluyor ve Rockstar oralara yeni şeyler eklemedikleri için oraları zaten göstermem gerek kalmıyor. Livery seçeneğine baktığımızda ise burada bakalım ne gibi livery'ler var. Şöyle bir Boor yazısı var. Yani aracın modelinin yazısı. E, çizgiler var. Aggressively pink şeklinde bir livery bizi karşılıyor. Furiously Gold seçeneği fena değil. Shrewsbury yazan bir livery'miz var. Nose var. E, fena değil. Yani aracın livery'leri hiç fena değil. Bunun dışında Barn Find var. Yani böyle eski tip bir araç yapmak istersek e, bunları tercih edebiliriz. Ya da en sonunda Rusty Patriot var. E, böyle paslı seçenekleri yapabiliriz eski bir araç tarzı. Yani bu çok boğuyor gibi geldi de şu fena değildi belki ya da e, Bilemedim ya da böyle mi olsun? Olmazsa Junkyard Boor olsun. Bunun dışında plate seçeneğine baktığımızda da ben her zamanki gibi şöyle siyahı alacağım. Daha sonrasında kendi nickimi alıyorum. Respray bölümüne baktığımızda da bakalım ne gibi resprayler bu araca gider. Şöyle tek tek geçerek bakalım. Ee, yani şimdi zaten bir livery yükledik ama tabi bu şekilde rengini değiştirebiliyoruz livery'nin ya da bu livery'nin altında kalan araç rengini diyeyim. Bu araca şimdi ne gider? Yani böyle çok paslı bir şekilde durmasını istiyorsak Sunrise Orange bence güzel olur ya da Orange de olabilir. Ee, ama böyle daha farklı bir şey yapmak istersek ne olabilir? Sarı da fena durmadı sanki. Yani çoğu renkte uyumlu olmuş bu livery. O anlamda güzel. Mesela şu Midnight Blue da tam olarak deseni bize göstertiriyor. Ee, ama yine de şöyle hızlı hızlı geçeyim olmazsa ne olabilir diye. Sanırım o paslı şekilde gözükmesi fena olmuyordu. Mesela şöyle beyaz e, olduğunda da çok fena durmuyor. Bunu da tercih edebiliriz ama dediğim gibi ben birazcık da şöyle paslı bir şekilde gözükmesini istiyorum. Dolayısıyla black alıp geçeceğim. Bunun dışında secondary color seçeneğine baktığımızda da bakalım ne gibi seçeneklerimiz var. Ee, şu kenarlar değişiyor. Şu arkalar değişiyor ama yani değiştirsek mi şimdi, o tabii ki de soru işareti. Zira e, komple paslı olması daha mı iyi gözükürdü ya da bir tık daha böyle kontrast vermek amacıyla sarı vesaire bir renk de ekleyebiliriz. Şu an tam karar vermedim ama e, olmazsa bunu da sarı yapalım. Az önceki sarı fena değildi. Yani şu an çünkü dediğim gibi birazcık tonlama olsun istiyorum araçta ki şuradaki süspansiyonlar da sarı hem ayrıca plakam da sarı, bir tık da oralardan yakalamış oluruz. Bunu da aldıktan sonra Crew Emblem'a bakalım. Yani alabiliriz. Yani hiç fena durmuyor. Bunu da alayım. Bazen livery'yi kapatıyor çünkü sevmiyorum ama burada livery'nin herhangi bir şey olmadığı için onu alacağım. Roof kısmına bakalım. Burada zaten iki farklı roof var. Birincisi kapalı roof, ikincisi şöyle açık roof. Yani e, açık roof değil bence ya. Yani açık roof çok ne bileyim değişik duruyor şu an. Bence kapalı roof buna iyidir. Bunun için süspansiyon seçeneğini en düşük süspansiyonu alacağım. Zira birazdan aracın hız testini gerçekleştireceğiz. En iyi hızı almak adına onu gerçekleştiriyorum. Stock transmission'ı değiştirip race transmission yani en iyisini alıyoruz. Truck bed'e baktığımızda ise arka tarafla ilgili modifikasyon seçeneklerini görüyoruz. Yani şöyle değişik şeyler de var. Tabii bunlardan hangisini yapacağız onu bilemiyorum. Yani kapatabiliriz arkayı mesela. Bir sürü seçenek koymaları çok hoş olmuş kesinlikle. Yani aracı kamyonet vari olan varyantından çıkarıp daha farklı şeylere de bürüyebiliyorsunuz. Şunu alayım olmazsa. Dediğim gibi birazcık daha böyle aykırı bir şey yapmak istiyorum. Ee, bunun dışında turboyu tabii ki de almamız gerekiyor. Wheels kısmından ilk olarak öncelikle ben bir bulletproof tires yani kurşun geçirmez tekerlekleri alıyorum ki aracın tekerlekleri patlamasın. Bunun dışında geri geliyoruz ve wheel type'tan hemen aracımıza uygun bir off-road tekerleğe bakalım, şöyle jantı ya da diyeyim. Ee, yani off-road kategorisinden bu aracı çok uyumlu bir şey şu an göremedim. Tabii illa off-road'dan olacak diye bir şey yok. Örneğin S U V'dan da olabilir ya da muscle kategorisi de bu araca gidebilir. Ama şu an emin olamadım hangisine girsem. Hmm, S U V da çok fena uymadı gibi. Truck bir de bakmak istiyorum. Belki truck da bu araca uyabilir. Yani şu an o da sanki uymadı gibi. Bir de Lowrider'a bakayım olmazsa. Ee, ama bilemedim yani bunlardan biri olabilir belki bir ihtimal. Ama şimdi tabii offroad aracı olduğu için kalın tekerlek olsa güzel olur. Mesela stok tekerlek gibi. O yüzden sanırım offroad'da birazcık sabit kalacağız. Ee, ama burada da çok hoşuma giden seçenekler yok. Ee, Şöyle birazcık daha ne bileyim mesela ne olabilir? Mesela şöyle bir şey olsa veya şu olsun diyelim. Hadi Challenger olsun diyelim. Buradan da aracımızın tekerlek color'ını değiştirelim arkadaşlar ve birazcık daha kontrast olsun araçta ki daha güzel gözüksün dışarıdan ki e, şurada bir renk mi gördüm az önce? Şu belki olabilir, bright orange. Ama varsa daha bir sarımsı bir renk e, güzel olacaktır. Yani şu renk daha iyi tabii. Çünkü livery ile uyumlu olsun istiyorum. Tamamdır. Bunu da aldık. Bunun dışında Windows kısmından e, full kapatabiliriz. Ya da light smoke mu olsun? Olmazsa full kapatalım ya da tamamdır. Böylelikle arkadaşlar aracımızın modifiye işlemini de gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi isterseniz aracımızı hep birlikte bir alalım ve otobana götürelim ve böylelikle aracımızın bir hız testini gerçekleştirerek bakalım aracımız ne kadar hıza ulaşıyor. Bunun bir testini gerçekleştirelim ama öncelikle arkadaşlar şöyle ön izleme yapmam gerekirse kesinlikle güzel durdu araç. Yani benim içime sindi. Bunun dışında bakalım arkadaşlar, dediğim gibi öncelikle bir otobana götürelim aracımızı. Bakalım aracımızın maksimum hızı neymiş, hep birlikte buna bir göz atalım. Evet, aracımızı otobana getirdik arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ekranın sağ alt köşesinde bir hız göstergesi de görmektesiniz ve böylelikle aracımızın maksimum hızı ne, sıfırdan yüze ne kadar hızlı ulaşıyor, bu ve bunun gibi soruların cevaplarına ulaşmış olacağız. Şimdi ilk olarak arkadaşlar isterseniz sıfırdan yüze ne kadar hızlı ulaşıyor bunun testini bir gerçekleştirelim. Hiç fena değil. Yani bir offroad aracına göre bence sıfırdan yüze gayet güzel bir hızlanması bulunuyor. Bunun dışında hatırlarsanız videonun başında bu aracın maksimum hızı için yüz seksen kilometre demiştik. Bakalım gerçekten de yüz seksen kilometre hıza ulaşabiliyor mu, geçiyor mu? Hep birlikte bunun testlerini bir gerçekleştirelim bakalım. Evet, sanırım yüz seksen kilometre bu araç için doğru bir tespit olmuş. Yer yer yüz seksen beşleri vesaire gördüğümüz oldu ancak yüz seksen kilometre ortalama olarak güzel bir tespit olmuş. Bunun dışında arkadaşlar araç benim hoşuma gitti diyebilirim nispeten. Zira livery seçenekleri vesaire bol bol konulmuş ve modifiye bakımından çok da kısır diyemem bu araç için. Gayet güzel bir modifiye seçenekleri de var. Fiyatı da bir nokta iki yüz elli milyon dolar. Yani bir nokta iki yüz elliye bu araç alınır mı? O konuda net bir şey söyleyemiyorum. Yani eğer siz hız istiyorsanız bu fiyatlara belki daha iyi araçlar alabilirsiniz. Ancak bu şekilde offroad aracı isterseniz ya da bu modifiyeler hoşunuza gittiyse bence tercih edebilirsiniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu araç için? Sizce aracın bu fiyatına göre güzel mi modifiye seçenekleri, alınır mı? Maksimum hızını nasıl buluruz? Bu ve bunun gibi yorumlarınızı videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Böylelikle bu aracı almakla almamak arasında kalan arkadaşlar da sizin yorumlarınızı okuyup bir fikir sahibi olabilirler. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.